Evet arkadaşlar, ben bugün Hunger Games oynuyoruz. Her zamanki yanımda Erkan var. Bakın Manzara 85. Bu arada 2 haftadır video çekmiyorum çünkü benim internette sorun vardı yani. Ondan 2 haftadır çekemiyorum video. Erkan bayağı bir kişi rotamıza doğru ilerledi, onu da söyleyeyim, çabuk gel. Üst kata doğru çıkıyorum. Çabuk üst kata gel. Adamlar bayağı kalabalık. 2 kişi falan var. Kesmemiz biraz zor olacak.
Kılıcın var mı?
Of, yapma ya. Aç onu, evet hadi. Gördüm seni. Ha, kılıç buldum.
Bende de var.
Ya şuradaki adamı keselim, onun kılıcı var. Tamam. Bir adamı kestik. Al.
Mert adam yedek item var mı?
Bende full demir kask var. Al şunları. Şöyle şu pantolonu da al. Şunları şunları. Şunlar gereksiz. Şu çöpleri de al. Tamam.
Zaten çöp, ben çöpler diyarında yaşıyorum.
<laughs>
Ne çöp var arkana dayı.
O tahta kılıç, tamam.
Tahta kılıç bende de var.
Sopa var mı?
Sopa yok.
Yok mu?
Adamı sopayla öldüreceğiz.
Sopan varsa bende demir var.
Kaç tane?
Yok, bende demir. 5 tane demir var.
Ben de bekle, sopa çıkar.
Tamam. Sen üstteki sandıkları aç, şu örsler falan var ya.
Ben örslere bakıyorum.
O değil de benim zırhlarım biraz kötü.
Orada illa ki var.
Ama iyi bir başlangıç yaptık. Hop ya, tamam.
Mert yakınlarımızda adam olacak.
Nerede o adam olacak?
Bu ender incisi var. Yakınlarda adam var.
Yakınlarda adam var. Nereden anladın?
Çünkü şurada bir yerde adam öldü.
Oo, 2-3 kere öldü. Bayağı üst üste öldü adamlar.
İşte yakın. Ha şu sen misin Mert?
Benim o. Hangisini diyorsan? Değil mi?
Mert bulamadım var ya.
Açtın mı o chest'i?
Yok sopa yok, sinir oldum.
Öf, gereksizleri niye alıyorum ben? Arkandan geliyorum. Bayağı az kişi kaldı var ya. Çoğu kişi öldü. Bu arada arkadaşlar skinim var gördüğünüz gibi. Yani bu servere ait. Normalde ben skinli değilim. Kendiliğinden skin olmuş. Erkan da öyle gördüğünüz gibi. Hop.
Aa çabuk.
Hadi be. Yani nasıl oluyorsa herkesin böyle bir kendine ait skin'i olduğu server yani. Serverin özelliği.
Ben Rambo oldum arkadaşlar.
<laughs> Rambo. Şansa bak. Mühendis kırmızı slime bir şeymiş de. O sandığı ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım. Parkur olsun sonuçta. Öf, kestirmeden gitti. Açtım. Ooo, zincir pantolon ya, ne yap? Aa, bende zaten zincir pantolon var. <laughs>
Bende de varmış.
Ben şuradaki chest'i açacağım, ne yapıyorum? <laughs> Chest yarışması. Bayağı kişi öldü ya. Başlar başlamaz. Çok kısa sürdü neredeyse.
Kaç kişi kaldık ki?
Oha! Hop zincir zırh, tamam. Gel Erkan, şu altın zırhları sen al.
Mert hiç yedek var mı?
Şöyle demirler. Hop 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 hop.
Ya Mert boş boş şeyleri verme.
İçinde altın şey var.
Ben vallahi sandığı boşaltıyorum.
Benim şu an 7 demirim var. Çubuğum da olsa. Kılıcımız çok kötü.
Bende 2 tane çubuk var galiba. Yok.
Tamam hadi gel, ben gemiye doğru gidiyorum. Adam var gemide. Suyun altından git. Ne çabuk geldi.
Ben gelirim.
Ender incisi attın değil mi? Değil mi?
Sus değil mi?
Sanki adam gördüm ben burada ya.
Benimdir.
Gemide olabilir ha. Bize pusu falan kuruyordu şimdi. Burada yok. Sanki isim etiketi gördüm ya. Chestler de boş.
Olabilir Mert.
Bak. Adam gelmiş galiba. Çünkü chestlerde hep şeyler var. Çöpler var.
Mert bana 2 tane demir atabilir misin?
Atarım. Sende kaç çubuk var?
Bir.
Bir mi? Al o zaman ben sana atayım. Gel. Attım crafting table'ın oraya.
Şimdi adam gelirse yani 2 saniyede öldürürüm.
Ya he, ben şimdi seni istesem keserim ya.
Kesersin kesersin.
Tabii. Keserim, var mısın? Baksana şu zırhlara.
Baksana şu kılıca.
Ya. Adam var adam.
Mert adam öldü.
Gel gel, adam var öbür gemide.
Mert Ender intiz atayım mı?
Atma. Bekle o sudan. Hop bir tane vurdum.
Ben Ender intiz atıyorum.
Gördü ya, adam bizi görmemişti galiba. Ok attım, belirttim. Hop ne yaptın?
Kuşladım.
<laughs> Adamın setlerine bak ya. Tam senin istediğin setler. Aa kapışma var. 3 kişi var Erkan, hiç gitme hiç gitme.
Çık çık çık.
Neredesin?
Adam geliyor.
Ha gördüm ben seni. Korkmaya başladım oğlum. Gel keselim, şuradaki adam yanıyor.
Mert adamın üstten dalalım mı?
Gel şu yanan adam. Yanıyorum. Dikkat et ya, ama bu çok yakıyor. Adam mı var?
Kestim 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 Erkan. Dal dal şuna dal.
Mert çok az IP'm var o yüzden.
Benim de hiç dalmayalım. Gel gel bekle burada.
Mert kaçalım bence, benim çok az var.
Neredesin? Gel gel peşlerinden gidelim. Belki keseriz. Oo yanıyor o adamdı gel. Hop bir tane vurdum. Erkan geliyor musun?
Sen arkandayım.
Hani? Heh gördüm. O adamı keselim. Öbürü biraz güçlü gibi, ben ondan korktum. Demir kılıcı falan var.
Buna tahta mı?
Ne?
Buna kılıcı tahta mı?
Öbür adam da şimdi gelmesin arkamızdan. O kaçtı ya, o korktu. Bebek. Aha. Bir tane daha. Oo bu ne ya? Her yerden adam çıkıyor. Sağdan soldan. Öf.
Ama bu biraz ezik.
Aynen. Erkan ölüyorum ya. Ne? Gel Erkan neredesin sen? Arkamızdan da adam geliyor.
Harbi mi?
Evet bas gaza. Ve benim kalbim çok az. Onun da çok azdı. İlk önce o adamı bitir sen.
Allah Allah, bir adam daha geliyor. Mert kaç.
Arkamızda da adam var. Kaç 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 kaç. Gel Erkan gel. Bekleyek şurada bir.
Mert senin tahta kılıcın mı var?
Evet. Gel şuradaki adamı kesek. Envanterinde bir şeyler boşaltıyor.
Mert adam var. Mert adam var arkanda. Gitme gitme.
Dal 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 dal. Hadi be yaktı mı? Kaç kalbim var? Dalma Erkan. Benim de taş kılıcım var. Of, kaç tane adam var ya. Ortada da bir tane var. Kesebilir miyiz? Gel kaçmasın onun kaçmasını.
Mert şimdilik beni sayma. Şu an IP'm çok az.
Gel peşinden gidelim.
Mert adam bana dalacak.
Kaç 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 kaç. Gel ben oradan sen oradan sıkıştıralım adamı.
Mert birazcık beklesek. Mert geliyor.
Kaç sen kaç. Adam aşağı düştü, kalbi çok az kaçıyor. Gel kovalayalım.
Geliyorum. Ulan adamın bir tane tahta kılıcı var. Ama adam
Ölüyorum Erkan ölüyorum.
sen çık bana devret.
34 tane tüyüm var. <laughs> Hemen 24 işte. Adam elmaları götürüyor bir yandan var ya. Yakamadı yaktı yakamadı yaktı.
Çık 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 Mert çık. Kaç.
Kestim.
Gördüm.
Oh be.
Aa, elma düştü bana. <laughs> Mert yedek itemin var mı hiç? Zincir.
Çubuğum var mı ya? Uf, 16 tane demirim var. Çabuk ortaya gidelim. Şimdi deathmatch başlamadan bir şeyler yapmalıyız.
Mert göğüslük versene sana galiba. Yedek göğüslüğün var mı?
15 saniye.
Mert yedek göğüslüğün var mı? Bir tane ver.
Var, al, attım. Attım.
Mert onlar kapışsın bırak.
Sen yerin dibindesin. Demir kılıcı bana verseydin Erkan.
Mert al al. Mert attım.
Ölüyorum.
Hadi be Mert adamın IP'si.
Hadi be, kesemedim. Ne oluyor bana? Öldüm ya. Var ya, fena bak girdi.
Mert adamın IP'si birdi.
Oyundan falan attı beni ya.
Adamın IP'si birdi biliyor musun?
Aynen.
Adamı var ya bir kere daha vursam öldürüyordum.
Fena kılıçladım adamı zaten. Evet arkadaşlar, bölümün daha sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.